Sevgili arkadaşlar merhaba. YouTube yayınım canlı yayına geçtiğime dair bildirimler yolluyor abonelere. O bildirimlerin ulaşmasını ve sizlerin yayına gelmesini bekliyorum. Bu süreçte ben de çok sevdiğim bilekliğimi takayım ve notlarıma bir göz atayım. Ozan Latio merhaba. Konuşacağız, Afram konuşacağız ama önce söyleyeceklerim var. Konuşacağız. Mine merhaba. Merhaba arkadaşlar. Banu Kabaş merhaba. Dilara merhaba. Evet, konuşacağız, konuşacağız. Afram konuşacağız. Havalimanı konuşacağız. Mine merhaba tekrar arkadaşlar. Konuşacağız. Ancak öncelikle Hande Erçel'i konuşmak istiyorum. Hande Erçel'in de ilginç bir olayı var arkadaşlar. Magazinle ilgili biliyorsunuz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in bende yeri ayrı, Yalı Çapkın'ın yeri ayrı. Ben de sizler gibi onları çok seviyorum ve takip ediyorum. Ancak magazinde diğer konuşmamız gereken bir konu daha var. Onu konuşalım. Ondan sonra Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'i konuşacağız. Hande Erçel. Hande Erçel kendisi Japonya'da sevgilisiyle birlikte Japonya tatili uzadıkça uzuyor. 10 günü geçti bildiğim kadarıyla. Ben bugün Instagram hesabımda Bilal Özcan Official'da Story'de bir şaka yaptım. Hande Erçel Japonya'ya yerleşiyor diye, gelmedi çünkü orada uzattılar tatili. Ve ertesi arkasından da ya diğer sayfada da şaka bu dedim ama dedim o kadar uzadı ki tatil. Burada hayranları onu merak ediyorlar. Tabii Hakan Sabancı da sevgilisinde de para çok olduğu için para harca harca bitmez. Dilediği kadar tatil yapabiliyor. Normal bir vatandaş gitse maaşla çalışan bir insan Japonya biletini zor alır, dönüş biletini düşünür gelebilecek miyim diye. O kadar pahalandı. Dolar ve euro biliyorsunuz Türk parası karşısında o kadar yükseldikten sonra insanların artık seyahate çıkması da tatile gitmesi de zorlaştı ama Hande Erçel için no problem. Sevgilisi ona istediği her şeyi, her imkanı sağlar. Ve ben de Japonya'ya, Tokyo'ya daha önceden 3 kere gitmiş bir gazeteci olarak Hande Erçel'e madem uzatıyorsunuz tatili, bak Şuraya da git, buraya da git diye bir tavsiyede bulundum. Pazar günü için, yarın için Yoyogi Parkı'nı mesela tavsiye ettim. O yazımı okuyun story'de. İlginç bir yazıydı story'de, Bilal Özcan Official'da. Ve Hande Erçel, Cem Davran'ın sunduğu Çarkıfelek'te bayram münasebetiyle oyuncu arkadaşlarıyla birlikte yer aldı ve ilgi gördü. O bölüm çok seyredildi. Cem Davran yılların tiyatrocusu, yılların oyuncusu, sanatçısı, programın sunucusu Hande Erçel'e çok güzel bir şekilde hitap etti. Çok jest yaptı, onore etti rol arkadaşını. Onlar birlikte oynamışlardı. Bir başka Ben dizisinde ve başsavcıyı oynuyordu Cem Davran. Hande Erçel de savcı rolündeydi. Cem Davran öyle güzel şeyler söyledi ki Hande Erçel'e. İzlediniz mi bilmiyorum. Merhaba, Etiyopya'dan Bilal Bey, ben sizi her yerden takip ediyorum. Betty Worku, Betty Worku hoş geldin. Hoş geldin kardeşim. Müslüman kardeşimiz Etiyopya'dan, Habeşistan, Habeşistan, eski adı Habeşistan, New, yeni adı Etiyopya, yani yeni dediysem yine 40 sene olmuştur isim değişeli. Başkenti Addis Ababa. Addis Ababa. Melahat merhaba, Ecem Buray merhaba, Banu Kavaş, amin. Kenan Nazlı konuşacağız. Tuğba Nur Işık. Olur mu öyle? Bu boş verin bunları diyor. Onları da çok hayranı var. Onlar da çok merak ediliyorlar. Afram'la Mert'i tabii konuşacağız ama Hande Erçel'i de diğerlerini de konuşuruz. Şimdi Hande Erçel'le ilgili bu videoyu çekip hemen Afra ile Mert'e geçeceğim arkadaşlar. Onları da konuşacağız. Hande Erçel'le ilgili Cem Davran Hande Erçel'e neler yapıyorsun diye sorduğunda yaz sonunda bir proje var dedi. Artık bir dijital projede yer almak istiyorum dedi. Televizyonlarda çalıştım hep dedi. Ve dinleneceğim dedi o zamana kadar. Yaz boyunca demek ki hem bu önümüzdeki Mayıs'ta hem yaz boyunca bol bol seyahat edecek yine. Dünyanın her tarafından yine storyler atmaya devam edecek. Benim prensesim dedi Hande Erçel'e. Hande Erçel'e prensesim dedi Cem Davran. Mimar Sinan Güzel Sanatlar öğrencisi, Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencisi biliyorsunuz Hande Erçel ve okuldaki arkadaşlarıyla açtığı staj sergisinden, Stajda yaptığı işlerin sergisinden söz etti. Biliyorsunuz orada resimler yapıyor, sanat eserleri boyuyor. Hande Erçel çok meraklı, çok eli yatkın o işe. Bir süre dinleneceğim, atölye hayalim var dedi. Atölyesini açacağını söyledi. O konuda da bayağı hazırlıklar yaptı ve Hakan Sabancı sevgilisi de ona çok yardım ediyor biliyorum. Atölye yeri konusunda bir yerle anlaştılar diye biliyorum. Bir yer tuttular diye biliyorum. Atölye açacak. Ve Cem Davran Hande Erçel için kalbi de yüzü de güzel arkadaşım dedi. Hiçbir şey söylemek istemiyorum, sadece bakmak istiyorum ona dedi. Hande ile oynamak kolay değil, gözlerine bakarken o duygu derinliğini hissediyordum dedi Hande Erçel'e. İşte burada Hande Erçel'in yüzü kızardı, kıpkırmızı oldu Hande Erçel. Yani Cem Davran o kadar çok methetti ki Hande Erçel'i. Yani kendi gözüyle, tabii ki Cem Davran'ı burada hiçbir şekilde eleştiremeyiz. Çünkü o yılların sanatçısı ve öyle hissettiyse, öyle gördüyse, kendisinin hissiyatı Hande Erçel'e karşı öyleyse onu dinlemek lazım. Bu tecrübeye rağmen onunla oynadığım her sahnede çok heyecanlandım. Çünkü çok güzel dedi. Güzelliğini öve öve bitiremedi Hande Erçel'in ve Hande Erçel'in de yüzü kızardı. Cem Davran'ın evinde, Cem Davran evli barklı biliyorsunuz. Yıllardır çok sevdiği bir eşi var kendisinin. Çok saygın bir hanımefendi. Cem Davran'ın evinde misafir olduğunu ve Çarkıfelek'i izlediğini söyledi Hande Erçel beraber. Çarkıfelek izlerken her soruyu dedi ki Cem Davran, Çarkıfelek'i bizim evde birlikte izlerken her soruyu biliyordu Hande dedi. Hande Erçel'in bir de böyle bir genel kültür konusunda başarısı var. Ama Hande Erçel dedi ki ya beklenti yükseltmeyelim dedi. Bu yarışmada şimdi ne olacak? Beklenti yükseltmeyelim dedi. Ve Hande Erçel için şunu da söyledi. Hande Erçel için onu söyledim, evet. Onun çok güzel olduğunu, onu öve öve, öve öve bitiremedi. Peki arkadaşlar. Şimdi Hande Erçel ve Hakan Sabancı ile ilgili bana yine soruyorsunuz. Bana yine soruyorsunuz. Bilal abi evlenecekler mi? Ne zaman evlenecekler? Evlenirlerse yurt dışında mı evlenirler, burada mı evlenirler? Bir kere Arzu anne, Arzu Hanım, Arzu Sabancı Hakan'ın annesi, Hakan Sabancı'nın annesi yurt dışında evlenmelerini istemez, müsaade etmez. Babası Ömer Sabancı da benim bildiğim, benim takip ettiğim, röportajlarını okuduğum, paylaşımlarını izlediğim Arzu Hanım ve Ömer Bey ona Türkiye'de, İstanbul'da eğer evliliğe karar verildiği zaman burada bir organizasyon, bir düğün, bir nikah töreni yaparlar. Nasıl diğer çocukları Hacı Çırağan Sarayı'nda evlendirdilerse, burada evlendirdilerse Nazlı Hanım'la, Hakan da evleneceği zaman İstanbul'da evlenmesini isterler ya da işte Türkiye'de başka bir yerde ama yurt dışında değil. Bu kadar gezdiklerine, ettiklerine, yurt dışlarına gittiklerine bakmayın. Ailenin kararı burada çok önemli ve annesinin babasının sözünden çıkacak bir evlat değil Hakan Sabancı. Takip ettiğim, izlediğim kadarıyla onu da biliyorum. Her ne kadar başı buyruk gibi gözükse de annesinin babasının sözünü çok dinleyen bir insan Hakan Sabancı. Onu da burada söylemek istedim. Peki arkadaşlar, bu video yüklensin. Çok istediğiniz Afran videosuyla geliyorum 5 dakika sonra. Abone değilseniz lütfen abone olun. Dostlarınıza kanalımı tavsiye ederseniz memnun olurum. Beğen yapmadıysanız, eğer beğendiyseniz beğen yapın, olur mu arkadaşlar? Ve yorumlarla katkıda bulunursanız da sevinirim. Fikrinizi merak ediyorum. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Geleceğim. Geleceğim. Geleceğim.